sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle İnegöl protokolü cadde ve sokaklarda bayanlara çiçek dağıttı. Hayatında ilk kez çiçek alan yetmiş beş yaşındaki Asiye Çelik'in mutluluğu gözlerinden okundu. Çelik kadına şiddet yapanları ise Allah onları bildiği gibi yapsın diye tepki gösterdi.
Oh, onlara Cenab-ı Allah haklarından gelsin. Cenab-ı Allah haklarından gelsin. Cenab-ı Allah da nasıl isterse öyle yapsın.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. İnegöl'de Kaymakam Eren Aslan, Belediye Başkanı Alper Taban ve diğer kurum müdürleriyle birlikte İnegöl'deki sokak ve caddelerini gezerek bayanlara karanfil dağıttı.
Arkadaşlar görüşürüz. Hayırlı günler olsun.
Yoldan geçen yetmiş beş yaşındaki bir bayana çiçek veren Kaymakam Aslan, nasılsın, iyi misin diye sorduğunda iyi gibiyiz diye cevap vermesi tebessüm ettirdi.
İyi gibi.
İyi gibisin. İyisin inşallah.
İnşallah.
İlçe kaymakamımız teyze.
yetmiş beş yaşında, yetmiş altı yaşında bu kadar hamdolsun.
Nerelisin?
Ben Necip köyünde.
Bir süre sohbet eden yaşlı kadın daha sonra yoluna devam etti. Çelik ömründe ilk kez çiçek aldığını belirterek şunları söyledi.
Cenab-ı Allah herkese ne dilekleri varsa o olsun. Mübarek günlerin hürmetine dileklerini kabul etsin Cenab-ı Allah. Hiç almadım. Sefte.
İlk kez mi alıyorsunuz?
Evet, ilk kez alıyorum.
Mutlu oldunuz mu?
Evet, çok. Hani beni yaşlı, böyle yaşlı sayıp da böyle şey çıktıysanız sağ olun, var olun. Oh, onlara Cenab-ı Allah haklarından gelsin. Cenab-ı Allah haklarından gelsin. Cenab-ı Allah da nasıl isterse öyle yapsın. Heh. Nasıl isterse öyle yapsın. Bu adamlara da Cenab-ı Allah merhamet versin.
Ulan bu ne böyle ya burası?
Merhamet versin Cenab-ı Allah.
Protokol üyeleri cadde ve sokaklardaki bayanlara tek tek çiçek takdim etti. Ardından açıklama yapan Kaymakam Eren Aslan şunları söyledi.
Eli öpülesi, ayaklarının altına cennet vaat edilen güzel insanların e, günü olarak kutluyoruz. Ama bizim için, bizim inancımızda, kültürümüzde kadınımız, annemiz her zaman başımızın tacıdır. Ama bugün sembolik bir gün olması sebebiyle belediye başkanımız, emniyet müdürümüz, diğer arkadaşlarımızla birlikte e, sadece onların gününü anmak, hatırlarını, gönüllerini almak e, babından böyle bir faaliyet gerçekleştirdik. Ben de bir kez daha özellikle toplumumuzda hiç duymak istemediğimiz, görmek istemediğimiz, büyük bir üzüntü duyduğumuz, her insana karşı, her canlıya karşı, şiddetin her türlüsüne karşı olduğumuzu ama bir anneye, bir eşe, bir kadına e, fiziksel olarak el kaldırmanın asla kabul edilebilir bir tarafı olmadığını ve buna yeltenen insanları da insanlık adına kınadığımı ifade etmek istiyorum.
Kadınlar
Daha sonra Belediye Başkanı Alper Taban da bir konuşma yaptı.
Kadının hayattaki rolü itibariyle bazen çalışan, bazen anne, işte bazen öğretmen, her alanda görebiliyoruz. Onlar bir toplumun oluşmasında en büyük katkıyı veren e, o, o e, insanlar. Dolayısıyla biz e, bu özel günde e, onlara sağlık diliyoruz, onlara sıhhat diliyoruz, güzel bir ömür diliyoruz. Tabii bu arada ülkemizde e, zaman zaman yaşanan kadın e, şiddet olaylarını da şiddetle kınadığımızı, e, böyle bir şeyin asla kabul edilemeyeceğini ifade ediyoruz.